Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bana Sandy'nin yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Evet, iyileştiren rüzgar diye kum fırtınası takım arkadaşlarına saniyede üç yüz puan iyileştiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yıldız gücü çıktı. Bence çok güzel bir yıldız gücü. Ve arkadaşlar ee, öbürü de çok güzel. Ama arkadaşlar bence bu daha güzel. Şimdi onu deneyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak bir savaş topu girelim arkadaşlar. Evet, maçımız başlıyor. Birazdan başlayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Hmm, bizim takımda Dynamike var arkadaşlar. Bir de Edgar. Olabilir arkadaşlar, güzel. Bir inik hemen bir ulti kasmam lazım arkadaşlar. Çünkü göstermem lazım size. E, ultisi takım arkadaşlarına can basıyormuş. Merak ediyorum, acaba bize de can basıyor mu? Evet arkadaşlar, öldürdüm adamı. Dynamike de öldü. Arkadaşlar gol atabileceğiz mi? Atamadık. Arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar bize de takım arkadaşımıza da can basıyor. Evet arkadaşlar, birinci golü attım. Şimdi ikiyi atabileceğiz mi bakalım. Orada, orada Dynamike var. Hayır. Öldürdü beni. Evet arkadaşlar, öldürdü. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi bir sıfır öndeyiz. Şu anda. Top Dynamike'da. Hadi gol atın ya. Hmm, evet arkadaşlar, vurmaya başladım. Evet. Ve evet arkadaşlar, kazandık. Ve arkadaşlar yıldız gücü de çok güzel. Hayır. Yanlışlıkla zıpladım arkadaşlar trambolinde. Top bende. Hemen gidip atmam lazım. Yok, canım az. Arkadaşlar hemen Max'e vurmam lazım. Birazcık. Azıcık vurdum da. Ve hadi. Hmm. Arkadaşlar şöyle hemen öldürmem lazım Max'i. Hayır, ucuyla yırttı. Arkadaşlar gol attık. Maçı kazandık arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür. Bence yıldız gücü çok güzel. Gerçekten çok güzel. İyileştiriyor arkadaşlar. Bir elde tek hesaplaşma gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçım başlıyor. Bir elde burada göstermek istiyorum. Orada bir Spike vardı sanırım. Burada mı? Hayır. Vurma. Evet arkadaşlar. Bir, iki defa vurabildim. Yok, bir defa vurdum. Gelme Spike buraya. Evet arkadaşlar. Hayır. Vurma bana. Arkadaşlar aksesuar basacağım da çok şey ya. Öldürecekler hemen beni.
Hmm. Evet arkadaşlar, şu Leon'a birazcık vurmam lazım. Aa, klonuymuş. Evet arkadaşlar, benim daha bir tane yüküm var. Adamlar üç dört tane almış bile. Ş- ay, internet kasıyor arkadaşlar. Shelly çok tehlikeli arkadaşlar ya. Ultisi var. Kimse kimseye vurmuyor ki arkadaşlar. Hala sekiz kişi. Şöyle bir tane ulti atmayayım ya. Tamam arkadaşlar, Spike öldü. Oo, onu da öldürdüm. Şansın arkadaşlar. Arkadaşlar son dört kişi kaldı. Arkadaşlar bakın ne güzel can basıyor. üç yüz üç yüz. Hemen ulti attı. Ay, aksesuar bastım da arkadaşlar. Kötü oldu. Shelly geldi. Gelmeyecek dedim de. Evet arkadaşlar, dördüncü olduk. O da iyi arkadaşlar. Ben bir arkadaşlar öbür yıldız gücüne bakmak istiyorum. Ama yok ya. O da güzel arkadaşlar ama. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.